Öncelikle selamünaleyküm. Osmaniye'nin Düziçi ilçesinden, güzel ilçemden herkese selam ve saygılar olsun. Düziçi Rahvan Atlar Kulübü Derneği Başkanı olarak karşınızdayım. Ali Çalık ismim. Düziçi'nde fırıncılık yapmaktayım. Hobi olarak da rahvan atlara bakmaktayım. Rahvan yarış atları yapmaktayız. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Atımız Mirza Bey. Ee, yani
Ne zaman abi? De ki hani ne zamandan beri, çocukluktan beri?
çocukluktan bu yana e, atlara sevgim var, hobim var. Atları severim. Babamın, rahmetli babamın atları vardı. Şimdi bizim atlarımız var. Atlarımıza bakıyoruz ve atlarımızla birlikteyiz şu bugün için. Beş tane atımız var. Yarış oluyor. Yılda yaklaşık federasyonun yaptığı elli beş altmış tane yarış var. Bunun yanı sıra belediyelerin desteklediğiyle beraber yıllık toplamda yüz yirmi tane yerelsel olarak, yani yöresel olarak yarışlarımız oluyor. Mesela bu yıl beş Nisan'da Düziçi Belediye'miz tarafından yapılacak olan beş Nisan yarışımız var. Yine rahvan at yarışı. Çeşitli illerden ve ilçelerden atlar gelecek ve atlarımız burada kıyasıya yedi ayrı kategoride birincilik, ikincilik, üçüncülük için mücadele edecek. Ve toplamda yirmi bir tane atımız Düziçi'nde ödül alacak.
İsmim Erol Kaygısız. Konya'dan Sayın Ali Bey'in çalının misafiri olarak bulunuyoruz. Kendim ambalaj işiyle uğraşıyorum. Ben de Ali Bey gibi, tüm at severleri gibi at sevdalısıyım. Ee, rahvan atlarımız Selçuklu'nun Orta Asya'dan Anadolu'ya geldikleri at cinsi olarak e, bilinir. Hani atalarımızın dediği atın üstünde kahve içinin dediği atlarımız bunlar oluyorlar. Yani insanı yormadığı ve gezinti olarak kullandığı, işte bu İngiliz Arap atlarımız, onlar da bizim atlarımız ama e, bunların daha dayanıklı ve daha rahat, daha keyif verici bir at oldukları bilinir halk arasında. Bu bir sevdadır. Yani ne bileyim, köpeği sevmeyen insan biliriz, kuşu sevmeyen insan biliriz ama at sevmeyen hiçbir insan yoktur. Bu bizim genimizde. Herkese tavsiye ediyoruz. Yani çoluğumuzu, çocuğumuzu, gençlerimizi yetiştirip bir at sevdalısı yapıp bu internet kafelerde ve internetten, bu sanal alemden koruma amaçlı herkese tavsiye ediyoruz. Yarışlar düzenliyoruz. Benim kendimin de var. İthal rahvan atım, yerli rahvan atım. Ee, Konya'da benim de bir çiftliğim var. Biz de bir işte at uğraşıyoruz. Bu bir sevdadır. Yani herkese tavsiye ediyoruz.
Ali Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bugün
Teşekkür ederiz. Rahvan atlarımız, Rahvan atlarımız e, yansal ayaklarını kullanır.
burada bizi ağırladı.
Sol iki ayak aynı anda ileriye gider. Sağ iki ayak aynı anda ileriye gider. Yani bir insan gibi düşünün. Yani bir ayak aynı anda, sol taraftaki ayak aynı anda ileri gider. Sağdaki ayak da aynı anda ileri gider. Özelliği budur. Bunları diğer atlardan ayıran e, uzun süre yol gidebilmeleri ve üzerindeki insanı sarsmadan gidebilmeleri.
Osmaniye Düziçi'nden herkese selam olsun. Ata e, ilk başta yulaf verirsin. E, yarışa hazırlarken. Ondan sonra arpasını verirsin. Yarış yemleri var, katkıları var. E, ham bir ata ilk başta yarım saat bir gezinti yaparsın. Ondan sonra kademe kademe mesafesini uzatırsın. E, tam hazır olduğu zaman bir buçuk iki saat gezdirirsin. Ondan sonra tempoları var, voltaları var. Volta verirsin ata.
Tamamen doğal hayvanlar ha. Öyle yani yılkı. Merhaba da. Giderken atayım.